Siz benden ne istediğinizin farkında mısınız hanımefendi? Böyle bir şey asla düşünülemez. Ne mesleki ahlakım müsaade eder buna ne de kişiliğim. Kadın kanser atlatmış, yakınlarına hala hasta olduğunu söylememi istiyor.
Sevilay Özer babanın iyi niyetini kullanıyor. Elinde tutmak için adamın vicdanını oynuyor. Hem de çok büyük bir yalanla.
Yeter Sevilay, bırak. Bana sen sadece çıkarları için beni değil, oğlunu bile kullanacak kadar bencil bir kadınsın. Evet, hastasın Sevilay. Gerçekten hastasın ama ruh hastasısın Sevilay. Oğlunu sevdiğinden ayırmak için intiharla tehdit edecek kadar vicdansız bir annesin sen.
O kadın haddini bilecek Özer.
O kadın dediğin benim karım Sevilay.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.